Türkmen Milli Bayramı dolayısıyla Asenalar Grubu tarafından bir etkinlik düzenlendi. Etkinliğe iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi on üçüncü sıra adayı Niyazi Mimaroğlu da katıldı. Milli Bayram'ın kutlandığı etkinlikte Türkmenlerin milli dayanışması vurgulanırken yaklaşan seçimlerin taşıdığı kritik öneme de dikkat çekildi.
Milli bayramımızı gerçekten canla gönülden kutlarıq. Bütün Türkmen, Türkmeneli'de olan Türkmenlerimize e, gerçekten tebrik ederiz. O inşallah ikinci bayramımızda seçimin sonucunu elde ederiz. Herkese buradan da e, duyurum bütün Türkmeneli'ye, bütün Türkmen halkına inşallah seçime oylarımızı da kullanırıq. Seva seva özellikle kadınlarımız, bayanlarımız buradan e, gerçekten bu teşviki e, gerçekleştiririz. Bu güzel oturuma e, beraber bizim adayımızdan birlikte, listemizin adayıyla birlikte, Niyazi abimizden inşallah sonsuza kadar destek bütün adaylarımıza.
iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi on üçüncü sıra adayı Niyazi Mimaroğlu, Türkmenlerin birlik içinde sandığa gitmesinin siyasi temsili güçlendireceğini ifade etti.
Çok hakikatleri var, dile aldık. Ee, ta ki millet daha fazla sayıda katılsın sandık başına, vücudumuzu ispat etmek için. Zaten da e, kadınlar, hanımlar e, toplumun yarısı olarak, yani sesleri güçlü ses olarak kadınların, bunlara bir mesajlar getirdik. Girsinler evlere, ailelerden an, yani anlatsınlar seçimin anlamı nedir? Seçimin anlamı gelecektir. Seçimin anlamı hükümet kurmaktır. Seçimin anlamı milletlerin vücududur karar merkezinde. Onun için e, güzel geçti bu toplantı.